Evet, popülerlik sıfırlandı mı? Sıfırlanmadı. Bu hafta kısmı niye böyle? Aa tamam, sıfırlandı. Bir dakika. Sıfırlandı da baksana bu nasıl oluyor? Bak benimki dokuz nokta iki K olarak kaldı burada. Herhalde çık gir yapmam lazım. Arkadaşlar başladı. Başladı, acil acil hemen. Ee, rankıma bakayım. Fatih Ligi'ni verdiler mi? Onun için de çık gir yapayım aslında ben.
Rank şeyde gelecek abi. üç onda gelecek rank.
Değil mi? on dakika aynen, on dakika geçiyor.
Popülerlikle birlikte gelir abi.
Popülerlik başladı mı sizde beyler? Baksanıza.
Açacağım.
Sizde başladı mı şu an?
Bu hafta
Evet, bu hafta kısmına baksanıza.
yok abi, sıfırlanmamış daha. Bu hafta.
Ya ben dokuz nokta ikiyim ama. Niye öyle oldu benimki?
Sen şu an ondasın bu haftada. bir milyon yedi yüz seksen bir K.
on? Kaç? bir milyon mu?
Aa tamam, şu an sıfırlandı.
Heh. Tamam, sıfırlandı arkadaşlar. üç onda şey sıfırlanıyor. Rank sıfırlanıyor. Evet beyler, sıfırlandı mı? Evet, o popülerlikler akıyor.
Şu an sıfırlandı.
Akıyor popülerlikler.
Daha ama yeni şey gelmedi.
Evet. Popülerlik akıyor şu an. Ama niye tıklayamıyorum? Heh. Popülerlik sıfırlandı bu hafta. yetmiş sekiz nokta yedi K, tamam.
sekiz Ekim.
Tamam, başladık, hadi bakayım. Evet, şöyle popülerliklere bakalım. Neler geliyor. Baksana oyun bug'a girdi ya.
Evet, üç, üç tane üç motorum var sana.
Bir şey göremiyorum ha. Gönder kardeş, gönder.
Kapıya bırakıyorum kardeşim.
Bekleme yapma Serkan hocam. Bekleme yapmayalım.
Oo. beş tane de bende vardı.
Evet.
Helal.
Shooter. Bir kızarmış tavuk isteyebilir miyiz Ersin demiş bize.
Bugün
Bir araç göndermiş. Kardeşim bak, başka yerde bulamazsın ha bu arada. Onu söyleyeyim.
<laughs>
Gönderiyorum hemen.
Abi sana ben de
Gönderdim kardeşim. Evet. E, son ucemle araba attım, R P alamayacağım demiş. Fear diğer. Eyvallah kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Free Elvin sıfır dört abi ne olur e, ama bak ne olur altı yüz altmış U C yolla. <laughs> Elvin Elvin bana kaç tane araç yolladı biliyor musun? altı yüz altmış U C bak onda var normalde ama benden istiyor. <laughs>
Hmm, göremedim.
Bakalım. Mehmet A G D teşekkürler. Hesap hile yapmadan ban yedi yardım. Kardeşim vallahi bu, bu tarafta işler zor. H K Z Adem iki tane araç göndermiş. Bir araba at arkadaşlara hava atacağım demiş. Gönderelim kardeşim.
<laughs> Arabayla.
Old Orhan da S A beğeni sıralamaya girer misin? Dur bakalım, deneyeceğim. Umarım düşüktür.
Eklersen çok mutlu oldum abi. Ne olur. Bakayım bir deneyeyim. Buradan eklenmiyor değil mi? Ekleyelim bir. Gönderdik. Oo hadi bakayım. Evet arkadaşlar nasıl gidiyor? Bakalım. Evet şurası hızlı artması gerekiyor. bir milyona gelmemiz lazım. üç yüz elli yedi, üç yüz elli sekiz acil arkadaşlar şura. üç yüz elli sekiz direkt üç yüz elli sekiz milyon yapmamız lazım. Ee, oo Mustafa As olmuşuz. Ee, helal olsun kardeşim. As'a çıktıysan vallahi var ya oynama. Bir iki hafta oynama. Bu hilelerle yani çok uğraşırsın, ilerleyemezsin kardeşim. Evet hadi bakalım arkadaşlar. üç yüz elli sekiz milyon yapmamız lazım acilen şurayı ya. üç yüz elli yedi milyondayız hala.
Ya bu şey bende görünmüyor ya.
Musab bize bir şey attı mı?
Giremiyor.
Ben bir şey görmedim de.
Musab ne atacak ya?
Bu hafta görünmüyor abi.
Aa, tavuk istiyor benden.
Onda gel.
Bu hafta mı? Daha yenilenmedi aynen. Birazdan yenilenecek. Arkadaşlar bu arada e, I D'mi görmeyenler şöyle bir dakika.
Ne oldu abi?
I D burada gördüğünüz üzere. Onun dışında normal e, şey kısmından da bulabiliyorsunuz beni. Neydi ya? Normal popülerliğe tıklıyorsunuz ya. Bu hafta kısmından değil. E, normal bölge kısmından bulabiliyorsunuz. on birinci sıradayım. onuncu olmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım.
Bakayım tavuk mavuk atayım bari Ersin sana ya.
Kardeş beni fulle ya. Tavuklayın beni.
O olanı varımı yoğumu senin üstüne yatırdım.
Serkan abi uçak mı geliyor? Uçak mı geliyor?
I D bu arkadaşlar.
Susar mısın?
Bu I D'den bulabilirsiniz.
Ne?
beş yüz yirmi bir altı yüz doksan beş otuz dokuz doksan sekiz. Hadi bakalım.
Ben sana on uceme kıydım abi.
Musab.
Tamam mı?
Abi yine birisi şey yapacak ki kendine elli tane uçak atacak eminim.
Sana bir tane motor attım on ucelik.
Değil mi? O da var ya. Ee, Musab uçak mı yollayacaksın? Tamam kardeşim olur. Sorun yok yani.
Sen on bini gönder, ben gönderirim.
on binden kaç tane atarsın?
Bir tane.
on tane.
On bir tane.
Atması gerekiyor.
Abi sen susar mısın?
Şöyle. mister Batu.
Tamam. <clears throat>
Abi ben gidiyorum ha.
Nereye gidiyorsun ya? Popülerlik at bir sürü.
Ben bitti. Vallahi bir tane on ucelik şey attım motor. Bir tane.
Crips, Canari Allah ne verdiyse demiş. Kardeşim o zaman sana şöyle bir onlu kızarmış tavuk çiğ köfte. Ya tıklayamıyorum, donuyor ya.
Oo sana sana mesajlı şey atıyorum abi, bunu oku.
Uçak tamam. Aa uçak geldi lan Musab.
Ben attım abi.
Musab sen mi yolladın?
Ben at. Aa ben atmış olabilirim ha, yan hesap.
Ya bir bırak ya. Uçak nereden geldi? Dur görmeye çalışacağım da.
Sana <clears throat> sana motor atıyorum. Aa şey araba atıyorum.
Aa, uçak uçak burada.
Mesaj mı?
Ferhat Kiraz on dokuz. Eyvallah kardeşim benim. Ben de sana bir araç yollayayım. Yazı yazamıyorum. Bak nasıl takılıyor ya. Selam.
Hadi bakayım. Abi basamıyorum, şuraya bak ya. Nasıl takılıyor var ya.
Neyse göndermiyorum.
Ee, Soa, Viskici, Reis bir popülerlik ve arkadaşlık isteği. Arkadaşlık isteğini deneyeyim.
Oo.
Ne oldu?
Ersin abi birincisine.
Ama işte ne kadarla?
Kendine uçak atan yok. Yenilendi.
Heh, ekledim seni kardeşim ben.
altı yüz otuz K ile birincisin.
altı yüz otuz olamaz.
Gerisi var ya.
Olamaz.
altmış beş K falan.
Harbi mi? Oha, böyle mi fark attık?
Aynen aynen.
Bakayım.
Şu an senin var ya kasabildiğin. Aa, birisi geliyor abi.
Yapma.
Nereden nereden bakıyorsunuz?
Bu hafta kısmından.
Emre nereden bakıyorsun?
Bu haftadan.
Evet, altı yüz yetmiş dört bin popülerlikle birinciyiz şu an.
Tamam da oraya nasıl bakıp giriyor?
Rütbeye basacağım.
Ha.
Şu nasıl geliyor? Bir dakika.
Bak on dakika önce
Nevus.
on dakika önce beş uçak atmışlar abi adama. elli atarlar bununla bak. Venüs'e.
Venüs'e mi atıyorlar?
Nevüs.
Bir, bir haftada bir tanesi çıkıyorsun ya.
Venüs. Venüs bizi bitireceksin. Bak zaten iki milyon yedi yüz'e başlamış adam ya. Baksana ya.
Hain.
Biri daha geldi abi.
Bak.
Buna da on bir uçak atmışlar.
Adamın adamın profil resmi U C M.
on bir uçak mı?
<laughs> Aynen.
Abi uçak atılıyor herkese ya. Atmayın. Ya bu Araplar bizi bitirecek ha. Bir bırakın peşimizi ya.
Şu Araplardan çık.
Arkadaşlar bir milyon yapalım da şunlar korksun. Hiç uğraşmasınlar. Ölsünler orada.
Abi sen yani bir milyonla başlasaydın uğraşmazlardı bence.
Sen
Tamam, ben de kendime mi uçak atayım?
Her yerde uğraşamayız biz.
<laughs>
<laughs>
bir dakika Ersin. Ben son tavuğumu göndermedim. Onlar da benim son tavuğumu.
Oo bir dakika bir dakika.
Nerede? <laughs>
Orada duracağım. <laughs> Son tavuk.
Bir şey kalmamış.
Kalmamış. Bir mesajını alırım demiş.
Diyor ki oğlum bak
Mesaj derken bu şekilde mi? Ben böyle anlıyorum. <laughs> Böyle anlamak istiyorum. Art Phoenix istek atabilir misin reis demiş. Deneyeyim olursa. Oha lan kaç çok kişi ekledim ben ya. Daha da ekleyemem ha arkadaşlar. Osmanlı Fatih e, gözlüklü ve gülen suratla bir araç göndermiş. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Lan yirmi tane araç yolladım ha bugün. Selam ve araba alırım kardeşim. <laughs> Emre Çula. Şöyle. Selamlı araba istiyor ha. Bence U C'm bitti. Aha bak ne dedim, U C'm bitti. Biliyordum. Bayağı bir gönderdik çünkü ya. bir milyon olduk mu? O Fatih. Hadi bakayım.
Oo.
Fatih de olduk.
Yap abi araç gönder.
Neyse.
Musab araç mı yolladı?
Yanlışlıkla mı gönderdin abi? Yanlışlıkla yaptılar abi.
Musab yan, yanlış şey.
Abi elim kaydı ya.
Şimdi uçak ister yarın o.
Ah.
<laughs>
Hapşırdım.
<laughs>
Bakayım.
Abi bu arada kendine atan yok da kaldı.
Kardeş
E ben neredeyim?
Hadi.
baklar milyona doğru gidiyor.
Az kaldı arkadaşlar. bir milyon oluyoruz, hadi bakalım. bir milyona getiriyoruz. Her yerden.
Benim mesajıma niye bakmıyorsun? Benim mot ben motor e, araba çalışmıyor mu?
Nerede ya? Ne gönderdin? Bir şey göndermemişsin ya. Sallama hemen.
Ya tavuk, ben baktım Ersin tavuk göndermiş.
Tavuk yollamış değil mi?
Yo ba a- mesajlar kısmına bak.
Bakayım, bakayım. Hani Musab diye biri yok.
Yok ben de baktım.
Atmaca kral abim, sen de atar mısın?
Abi hani araba atınca düşmüyor. Orada uçak oyunu var ya.
İddiaya girdik. Araba atamam işte, bu ucam bitti. Atmaca. İddiayı bas. Maske. Abi Siirt'ten selamlar, bir arabanı alırım. Arabayı atamıyoruz arkadaşlar. Tamam Ahmet, bir tavuk alırım demiş. Sana atarım. Ee, Ersin abi ben çıkıyorum, bay bay demiş. Ya gider misin ya? Bu nasıl mesaj ya? O S M lider araba için uca kalmadı kardeş. Sabahtan beri atıyorum ya valla. Ama tavuk her türlü. Her türlü ya.
Evet tavuk çek. Ersin tavuk da full onları. <laughs>
Tavuk çekeriz, onda sorun yok kardeş yani, her türlü yani ha. Yener. Yener'de o bugün çok yollamışım. Bugün çok hediye yollamışım arkadaşlar. Evet, şurayı bir bozabilir miyiz arkadaşlar? Şu kıyafetin üstünü şöyle. Burayı fullleyerek bir sürü şeyle bozalım şurayı ya.
bir milyonsun abi.
bir milyon. Story spamı. Hayır dur biraz daha. Tamam. Arkadaşlar o zaman bir dakika içerisinde bakalım ne kadar daha yapacağız. Ondan sonra story'e geçelim, tamam mı? <laughs>
Bakalım hemen. Güzel.
Açıyorum. Bakalım bir dakika içerisinde ne yapıyoruz? Kronometreyi başlatıyorum. Böyle. Başlıyor mu? Heh. Başlatıyorum. Başlattım. Ne var ne yok, tamam mı? Hadi bakalım. Aa. Şarjım mı bitti? <laughs> Serkan şarjım bitti. Biraz şarj.
Şarjın bitti. Yok, yok mu yanında senin şarjın?
Kablo diğer tarafta. Neyse arkadaşlar siz biliyorsunuz, tamam mı? <laughs> on dokuz, on dokuzda tamam mı?
Burada da şey yapsınlar. Şarj, ben de şarj yapıyorum.
sıfır üç on dokuz. sıfır üç on dokuzda bitiyor, hadi bakayım. Ya ben arkadaşlar bak telefon kullanmıyorum. Gerçekten telefon kullanmıyorum. O yüzden e, şarja hiç bakmıyorum. Var mı yok mu? Ne oluyor ne bitiyor? Hiç bakmıyorum öyle şeylere. Serkan hocamız ben şarjı takmak üzere. <laughs> Oradan gözükmüyor. Story'yi neyle atacağız? Tamam taktık. Aa sen onu mu düşündün? Sen onu mu düşündün? Story'yi mi düşündün sen? Allah Allah. Benim hiç aklıma gelmedi. Tamam story için arkadaşlar şarj oluyor. <laughs> yüzde beş bile yeter. Musab kaçtı mı sen? Oo, Musab yatmış.
Evet, bir milyon altmış iki bin. Bari bir milyon yüz bin yapalım, öyle çekelim story'yi ya. Hadi bakayım, uçak geldi. Neler oluyor?
Uçak. O yüzden.
Bu ne böyle şimdi? Gogu Onur. Abi ekleyip araba atarsa sevinirim. İkisini de yapamıyorum biliyor musun? Vallahi çok kötü zamana denk geldin ya kardeşim. Çok teşekkür ederim uçak için. Yani şey atamıyorum. Kimseye bir şey atamıyorum. Ee, arkadaşlık isteği de doldu şu an. Atamıyorum onda. bin megabit ne bizim evdeki sekiz. <laughs> Ama arkadaşlar vallahi ben de zamanında öyleydim ya. Gerçekten benim de öyleydi. Yani bundan üç dört sene önce öyleydi. Yavaş yavaş öyle geliştirdim. Birden böyle bine geçmedik tabii biz de. Benim de öyleydi vallahi. Var, bak atıyordum bir tane video. Videoyu da düşük kalite yapıyordum. Sırf hızlı yüklensin diye. Bak hızlı yüklenmesini size söyleyeyim. Saat on ikide atıyordum, akşam on ikide. Ee, öğlen, diğer gün öğlenine kadar neredeyse gidiyordu ya. Harbi diyorum. Gidiyor muydu yoksa sabah mıydı? Ya sabah ya da diğer günün öğlenine kadar gidiyordu. Yani on iki saati geçiyordu yani. <laughs> on, on bir, ha aynen on bir saatte falan yüklüyordu ya. on bir on iki saatte falan yüklüyordu. Bir dakika, ne oldu en son? Bakalım sıralamaya. Evet, şarjımız daha dolmadı arkadaşlar. Bekliyoruz. <laughs> Saçmalığa bak ya. Abi ben yüz ping'de falan oynuyorum.
Şimdi.
Aynen işte o yükseltiyor ya, çok kötü. Ee, arkadaşlar bu arada Fatih çerçevesi için beş oyun atmam lazım. Şu an beş oyun atmadım. Yani şu an oyuna girmem lazım. Ama Fatih olup şu sıralamada birinciliği almak da ayrı ayrı çok güzel bir şey. Ee, bu arada arkadaşlar şöyle baktığımızda on birinci sıradayız. üç yüz elli sekiz milyonla. Ee, aramızda on milyon kaldı şu arkadaşla ya. Şu on milyonu yaptık mı var ya, ilk ona giriyoruz ya mis. İlk ona girmek önemli. Gerçekten. İlk onda olmak. Ondan sonra zaten popülerliği bırakırım ya, daha uğraşmam büyük. İlk ona gireyim yeter. Çünkü burada bak altı milyar var. bir milyar var. bir milyar var. Bundan sonrası çok zor zaten. Gerçekten. Şu an biz bir milyon yüz otuz bir bindeyiz. Hadi bakayım. Şuna bir milyon fark attık ha. Aa, telefon açıldı. Hadi bakayım. Son, son popülerliklerimizi atalım arkadaşlar. Son popülerliklerimizi atalım. Hadi bakayım. Abi As beşte nasıl Fatih oldun? Biz de böyle kardeşim. Ee, As arkadaşlar, As ve ilk beş yüz. As oluyorsun ve ilk beş yüze girince Fatih oluyorsun. Bak mesela benim sıralamama bak. Pardon ya.
Şöyle iki yüz seksen altı mesela. Hem astım hem de iki yüz, iki yüz seksen altıncı sırada olduğum için, yani ilk beş yüz olduğum için Fatih olmayı hak ediyorum o şekilde. Baksana seksen puana ilk yüze giriyorum ya, seksen puan. Ama arkadaşlar görüyorsunuz yani. Hileden ilerleyemiyorsun ki ya. Şu saate kadar hesapladık yüz sekiz puan kasmışız. yüz sekiz puan. Ne demek, kaç tane oyun attık ya biz? Kaç tane? En az var ya bak altı, on iki, on üç ya on beş tane maç atmışızdır. Çünkü her maç win olmadığı için en az on beş tane maç attık abi bu saate kadar. Nasıl geçti zaman görüyorsunuz.
Evet.
yedi saat olmuş. on beş tane rahat on beş maç atmışızdır rahat.
Biraz tabii
on beş maç. Bak hani ortalamaya vursan on puan bile değil yani. Bak yedi puan, yedi puan ya ortalamaya vurduğunda yedi puan falan oluyor yani düşün. Tam yedi puan oluyor ya ortalama. Düşünsene Serkan. on beş maç atıyorsun. Her maçtan yedi puan alıp çıkıyorsun, yedi puan. Bu ne demek ya?
Evet. Çok az ya.
Yıkılmışız ya. Evet. Hay instalar hazır mı arkadaşlar? <laughs>
<laughs>
Ee, şöyle. Daha yenileyim mi şurayı? Daha da yükselmiş olabilirim.
Değil mi? Son, aynen son gelenleri de kaydıralım.
Nasıl bunu böyle yapınca? Aa, okey. Şöyle. Ya keşke bunu daha uzun yapabilsek ya. Daha iyi olurdu da. Ne yapalım? Heh. Ama neden öyle yaptı o? Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar. <laughs> bir milyon yüz elli beş ile birinciliği alıyoruz. Ama böyle nasıl çek? Bence güzel çektim. Hatta bir video da çekebilirim.
Video. En son I D'ni de göster. Böyle belki. Oradan da üç beş kilo tavuk.
Değil mi?
Hmm. Son kurşunumuz olur. <laughs> Sabah bakmışız iki milyon.
Ee, dur ben böyle şey yapayım. Bunu paylaşayım ben. Onun dışında bir de ufakta bir video çekeyim ben.
Olur.
Tamam.
Tamamdır. Ben şuraya I D'mi de ekleyeyim aslında Instagram'dan da belki bize bir destek yağmuru olabilir. Evet. Tamamdır. Yapıştırdık. <laughs> Ne diyorsun lan diyor. Gizli gizli işler. <laughs> Insta'dan, Insta'dan dinlersin kardeşim.
<laughs>
<laughs>